Sayın Serdal Adalı geldim imzamı da attım demesi için o Bankalar Birliği'nden çıkılması lazımdı. Ama camiadaki insanlar e, işte önde gelenlere diyelim. Hani bir şey olduğu zaman camianın önde gelenleri var yani. O önde gelenleri <laughs> bir türlü göremedik. Ben tam elli senedir bu camianın içindeyim. Tam elli senedir bak. Hadi kırk sekiz sene. Bu önde gelenleri bir Rahmi Koç, Sayın Rahmi Koç ara sıra bir şeyler ateşliyor. <laughs> Tamam mı? Daha ben o öbür önde gelenler ne yaptı, ne etti bilmem ne. Küstürülenler var. Tamam da yani küstürülenlerle olmuyor yani bu camianın önde geleni dediğin zaman her pozisyonda Beşiktaş için bir şeyler yapılması gerekiyor. Yoksa önde gelen nasıl oluyorsun önde gelen? Yani bir adam var çok zengin, Beşiktaşlı. Önde gelen. Yok abi yok. Önde gelen nedir biliyor musun? Bedel ödeyendir. Beşiktaş için bedel ödemişsen sen Beşiktaş'ın önde geleni olursun. Bedel ödemeyen adam nasıl baş, nasıl olacak abi bu iş? Bana birisi anlatsın ya. Parası var, ee, önde gelen. Yok abi. Hiç önde gelen falan yok. Hava civa. Kim ne diyorsa da desin. İnadım inat. Hani diyor ya kıçım iki kanat. Hiç anlamam yani ee, o işlerden. Ee, tribündeki çocuktur abi bedel ödeyen. Önde gelen odur. Beşiktaş için yedi yirmi dört çalışan insandır bedel, önde gelen. Onun vardır söz hakkı. Önde gelen. O, o çocuk Beşiktaş için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya da o insan, o da kişi neyse. Biz görüyoruz her şeyi, biliyoruz. Ee, biz yaşadık dibine kadar. O yüzden bak sekiz dikiş. sekiz dikiş kulağın arkası. Öyle bir kulağımın arkası falan kaldı da değil ha. sekiz dikiş. Ha, o yüzden e, Beşiktaş'ı desteklemeye devam edin arkadaşlar. Beşiktaş'ın hüznünü yaşamadan Beşiktaş'ın sevinçlerini yaşayamazsınız. Net. Önce hüzünlerine ortak olacaksın. Dertleneceksin içinde Beşiktaş'ın hüznünü. Dertleneceksin, hüzünleneceksin. Beşiktaş'ın karasını yaşayacaksın. Gerekirse senelerce ki sevinme sırası geldiğinde hak ederek sevinebilesin.